Kayıp Ormanın Sırrı. Küçük Ela ve Can, köylerinin hemen yanındaki büyük ormanda dolaşmayı çok severdi. Fakat büyükleri onlara hep aynı şeyi söylerdi. Ormanın derinlerine sakın girmeyin. Çünkü orada kayıp orman başlar. Bir gün ormanda oynarken Ela'nın ayağı yosunlu bir taşa takıldı ve yere düştü. Ayağa kalktığında gözleri kocaman açıldı. Önlerinde hiç görmedikleri bir patika uzanıyordu. Gökkuşağı gibi parlayan çiçekler, havada asılı duran minik ışık küreleri. Can heyecanla fısıldadı. Bu kayıp orman olmalı. Meraklarına yenik düşüp adım attılar. Ormanda yürüdükçe ağaçlar farklı bir biçim almaya başladı. Bazıları eğilip doğruluyor, bazıları ise rüzgarla konuşuyor gibiydi. Bir anda kocaman bir meşe ağacı hareket etti ve konuşmaya başladı. Kimler geliyor böyle? Kayıp ormanın derinliklerine. Ela ve Can korkuyla geri çekildi ama yaşlı ağaç gülümseyerek devam etti. Buraya giren herkes bir sınavdan geçer. Ancak kalbiniz temizse yolunuzu bulabilirsiniz. O anda rüzgar hafifçe esti ve fısıldadı. Anahtar, yıldız gibi parlayan taş. Ormanın daha da derinlerine ilerleyen çocuklar birden karşılarında devasa bir mağara gördüler. İçeri girdiklerinde duvarlar ışıl ışıl parlayan kristallerle kaplıydı. Ama tam o anda gölgeler hareket etmeye başladı. Gölgeler karanlıktan ayrıldı ve gözleri olmayan karanlıktan yapılmış varlıklara dönüştü. Can Ela'yı çekiştirerek fısıldadı. Koş! Fakat tam kaçacakları sırada mağaranın en köşesinde rüya gibi parlayan bir taş gördüler. Ela taşı eline aldığında gölgeler titredi ve geriye çekildi. Bu anahtar mı? Diye fısıldadı Ela. Ela ve Can taşı ellerinde tutarak mağaradan çıktılar. O anda taş havaya yükseldi ve ışık saçmaya başladı. Ormandaki tüm ağaçlar bir anda titredi, hava daha berrak oldu. Önlerinde altın gibi parlayan bir geçit belirdi. Yaşlı meşe ağacı yeniden konuştu. Kayıp, ormanın sırrını çözdünüz. Bu kapıdan geçerseniz buranın büyüsüne ortak olursunuz. Ama eve dönmek isterseniz taşı bırakmalısınız. Çocuklar birbirlerine baktılar. Kayıp ormanın büyüsünü koruyacaklarını bilerek taşı yere bıraktılar. Kapı kayboldu, rüzgar son bir kez fısıldadı. Siz artık ormanın dostlarısınız. Ve çocuklar köylerine döndüklerinde orman hiç olmadığı kadar güzel ve canlıydı. Böylece Ela ve Can bir sırrı keşfetmiş ama büyüyü bozmamışlardı. Kayıp orman hala oradaydı ama onu sadece gerçekten inananlar görebiliyordu.